Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili Alpay ANTMEN bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Sağ olun, çok çok sağ olun. Nasıl buldunuz konuşmasını e, Partili Cumhurbaşkanı'nın?
Evet, tam anlamıyla partili bir e, Cumhurbaşkanı gibi konuştu. Anayasa gereğince aslında Cumhurbaşkanı'nın tarafsız olması, Türkiye Cumhuriyeti'nin birliğini e, temsil etmesi gerekirken her zamanki gibi e, AK Parti Genel Başkanı olarak bir konuşma yaptı. E, kendimi AK Parti grup toplantısında zannettim. Sadece e, Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'na ve diğer liderlere hakaret yoktu ama onun dışında e, ötekileştirici, ayrıştırıcı e, bir konuşma yaptı. Ve ben şunu söylemek istiyorum. E, konuşmanın bütününe baktığımız zaman e, yaptıklarını, yirmi yıl boyunca yaptıklarını güya sözde, hatta daha önce temelli atılan projeleri de kendisine mal ederek yirmi yıldır AK Parti'nin neler yaptığını anlatıp daha sonra neler yapacağını seçim konuşmasına da başlayıp e, beyan etti. Biz buna şunu diyoruz. E, Sayın A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan mecliste veda konuşmasını e, yaptı ve bundan sonra e, meclise de zaten artık Cumhurbaşkanı da olamayacağı için e, gelmeyecek. Biz de ona veda ettik. Halkımızın da yakındaki seçimde ona veda edeceğine inanıyoruz.
Yani meclisteki son konuşmasını yaptı, veda konuşması.
Meclis, evet, meclisteki veda konuşmasını yaptı. Biz de ona e, güle güle dedik.
Veda konuşması aslında kendi parti üyelerine ve belki kendi seçmenlerine yönelik bir konuşmayı daha çok.
Evet, kesinlikle.
Ekonomi konusunda çok ağırlıklı olarak ekonomiye değindi. Çünkü seçimlerin en çok herhalde gündemini ekonomi oluşturacak, vatandaşın içinde bulunduğu o sıkıntılar nedeniyle bir dünya modeli olma e, yönünü seçtiklerini e, ve dış güçlerin sürekli olarak sinsi oyunlarına maruz kalmaları nedeniyle de bu yolu tercih ettiklerini söyledi. Ne düşünüyorsunuz? <clears throat> Bu
Şimdi ekonomi ciddi bir iştir. Ee, Sayın A K P Genel Başkanı'nın konuşmasında aslında bizim bir modelimiz vardı. Ee, bizi dürtünce biz e, başka değişiklikler de yaptık minvalinde şeyler, e, bu yolu seçtik e, dedi.
dürtünce ve bu yolu seçtik.
Fakat e, seçtiği yola bakıyoruz, yol yol değil. Bir kere bütün dünyada faiz e, yükseltilirken enflasyonla mücadele etmek için Türkiye'de Merkez Bankası emirle faizi düşürüyor. Faizi düşürdüğü oranda e, do, enflasyon artıyor.
Enflasyon artıyor.
Doların da hızını, ateşini kesemiyorlar. Önce bizim yüz yirmi sekiz milyar dolarımızı sattılar. Yetmedi. Onun dışında e, milyarlarca dolar dışarıdan borç, harç buldular ve o yüz yirmi sekiz milyar dolarlık açık iki yüz üç milyar dolara çıktı. Şimdi e, ve e, Cumhuriyet Halk Partisi Millet İttifakı iktidarı geldiği zaman nasıl Osmanlı'nın yüz yıl önce borçlarını ödediyse bu e, Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti, biz de yine A K P'nin bıraktığı borçları ödemek zorunda kalacağız.
Yani sonuçta ekonomi konusu dış e, ülkelerin e, Türkiye'ye diz çöktürmek gayesiyle uyguladığı politikalara karşı seçilen bambaşka bir yoldur. Bu da bir dünya modeli olacaktır. Aslında özeti bu galiba.
E, bence dünyanın bize güldüğü bir model oldu. E, tabii ki Türkiye Cumhuriyeti gibi güçlü bir devletin düşmanları olacak. Tabii ki ekonomik olarak da veya başka anlamlarda, başka alanlarda da e, Türkiye Cumhuriyeti'nin güçlenmesini istemeyecekler. Ama siz de akıllı olacaksınız. Doğru ekonomik modellerle, doğru önlemlerle halkınızı da ezdirmeden e, e, bir ekonomik yol bularak bunlarla başa çıkacaksınız. Eğer bu ekonomik bir savaşsa siz askerinizi mermisiz savaşa gönderiyorsunuz. E, faizi indirdiği zaman bütün Türkiye'deki e, ekonomik argümanlar çöküyor. Şu an e, işçiyi, memuru, emekliyi, emekçiyi boş verin, onlar zaten ekonomik olarak bitmiş durumdalar. Esnaf ve e, sanayici hepsi kana alıyor. Artık e, bir tek bankalar memnun, karlarını yüzde dört yüz, yüzde beş yüz arttırdılar ve şu an kredi de e, vermiyor bankalar vatandaşa ve vatandaş yanında özellikle işini büyütmek isteyen veya e, ay sonu, ay başı birkaç günlük e, sıcak para ihtiyaç duyan O S B'ler, organize sanayi bölgelerindeki şirketler, orta ölçekli şirketler, KOBİ'ler ve büyük sanayiciler kredi de dahil alabilir. Yani artık Türkiye'de ekonomi çarkı dönmüyor. Nasıl Türkiye'de siyaseti kilitledikleri gibi, yargıyı, yürütmeyi, yasamayı kendilerine bağladıkları gibi ekonomiyi de e, bağımsız bırakmayarak e, Türkiye'yi ekonomik bir kaosa sürüklediler.
Şimdi e, bir altı yedi aylık bir süreç var. O süreç içerisinde hem meclis çalışmalarına katılacaksınız hem de büyük bir ihtimalle sahada e, seçim kampanyalarını yürüteceksiniz.
Evet.
Çünkü en geç Haziran ayında seçimlerin olacağı anlaşılıyor. Şimdi bu nedenle bu meclis çalışmalarınız içerisinde birkaç önemli yasa tasarısı var ki ona belki değinmek lazım. Bir tanesi dezenformasyon yasası denilen bizim sansür yasası olarak algıladığımız bir yasa.
Evet.
Bütçe görüşmeleri var tabii. Bunu da belki E Y T düzenlemesine yönelik de bazı görüşmeler olacak.
Evet.
Ağırlıklı olarak o konular değinilecek. Ne düşünüyorsunuz? Dezenformasyon yasası, bütçe görüşmeleri ve de E Y T, yani bekledikleri erken yaşa takılanlar konusunun gündeme gelmesi.
Evet. Şimdi e, altı yedi aylık bir süreçte öncelikle bir ekonomide yalancı bir bahar oluşturmak için e, bütçede çok afaki e, argümanlar kullanacaklar veya afaki şeyler yapacağını da tahmin ediyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak e, Türkiye için, halkımız için yararlı her tür e, kanun teklifini destekleyeceğiz. Ama bunun dışında getirilecek e, dezenformasyon yasası gibi veya e, işe yaramaz başka argümanlarla getirecekleri kanunları da sonuna kadar direneceğiz. Ben Adalet Komisyonu üyesiyim.
Evet, Adalet Komisyonu.
Önümüzdeki hafta dezenformasyon yasası geliyor. Bu dezenformasyon yasası aslında kırk maddelik bir yasa. Çok uzun uzun üzerine konuşmak gerekiyor ama bir yandan e, basını İletişim Başkanlığı'na, yani Cumhurbaşkanı'nın bir memuruna bağlayacak. Basın konseyini ona bağlayacak, basın kartı almayı ona bağlayacak ve basının e, bir yandan RTÜK'le dizayn ederken bir yandan da artık e, Basın kartıyla veya basın konseyi kararlarla yazılı ve görsel basın tamamen kitlemek, susturmak istiyorlar. yirmi dokuzuncu madde dezenformasyon maddesi yeni bir e, suç türü getiriyor. E, üzerinde dediğim gibi ayrıntılı konuşmak lazım ama bu sadece sosyal medya kullanıcılarına ait değil. Basın mensuplarına, aktivistlere, akademisyenlere de buradan hava alttan sopa gösterilecek. Yani A K P istiyor ki önce dezenformasyon yasası çıkartacak. Seçimlere kadar hiç kimse beni eleştirmesin. Bütçeyi getirecek ve bütçede e, Türkiye'de şu an aslında olmayan ve fakat kendilerinin yurt dışından swaplarla veya başka şekilde aldığı kaynağı belirsiz belki de kara paralarla geçirdikleri paraları e, oluk oluk e, taşa, betona e, gömerek veya e, yandaşlarına aktararak bir ekonomide yalancı bahar oluşturmaya çalışacaklar.
Kaynağı belirsiz.
Bunu engellememiz gerekiyor. E, bu arada halkımız e, tasarruf yapsın deniyor. E, Cumhurbaşkanı Sarayı'nın maliyeti, masrafları üçte beşte katlanarak artıyor. Bunları soru soran milletvekiline cevap da verilmiyor. Yani bir yandan savurganlığı önünü açacaklar, bir yandan kendileri kendi yandaşlarını gider ayak, gider ayak çok daha fazla zenginleştirmek için önleri, e, önlerine gelen her türlü imkanı kullanacaklar.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun yeni yasama dönemi. Ee, çok teşekkür ederim.
Evet, hayırlı uğurlu olsun ben de diyorum. Bu yasama döneminin en hayırlı olacağı şey A K P iktidarının gitmesi olacak.
Evet, yani önümüzdeki dönemde bu aylarda belki yeni bir cumhurbaşkanı, yeni bir e, meclisle e, karşılaşacağız.
Evet.
O zaman yapacağımız yayınlar şimdiden özleyeceğiz. <laughs> Bakalım. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, çok çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Değerli izleyiciler, e, dediğimiz gibi yirmi yedinci dönemin son yasama yılı çalışmaları bugün başladı. Saat on dörtten itibaren e, Partili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşması vardı. O konuşmaya yönelik e, çeşitli siyasetçilerin görüşlerini aldık, değerlendirmelerini aldık. E, bu değerlendirmeler sonrası da anlaşılıyor ki e, bizimle, e, bizim yanımıza gelen konuk olan siyasetçilerin tek beklentisi bir sonraki yasama yılında bir başka Cumhurbaşkanı'nın, on üçüncü Cumhurbaşkanı'nın e, konuşması, konuşma yapması ve daha da önemlisi bugüne kadar çıkarılan ya da çıkartılması beklenen yasalar üzerinde yeniden bir düzenleme yapılması. Evet, bir süreç başlıyor, bir maraton başlıyor hem meclis için hem de sahada seçim kampanyası için. Her ikisini birlikte yürütmek zorunda kalacaklar siyasetçiler. Kendilerine başarılar diliyoruz ve hoşça kalın diyoruz.